Bu bebeğimizin odasını şükürler olsun ki tamamlama videosu. Hatırlarsanız part birde odayı bu şekilde bırakmıştık.
Normalde oda yapma düşüncemiz yoktu ama zaten dolap alacağız. O yüzden odayı da bir şekle sokalım demiştik.
Duvara rafı monte ediyoruz. Yani aslında bütün işi Serkan yapıyor. Ben ona çok yardım ediyormuşum gibi görünüyorum.
Daha sonra sıra bu bulut görünümlü gece lambalarına geçiyor.
Ortalığı şöyle bir silip süpürdükten sonra halı şovuna geçiyoruz.
Allah aşkınıza şu mutluluğumuza bakar mısınız? Gören de neyi keşfettik sanır. Şu ablamdan kalan beşiği o kadar çok beğendim ki. Aşırı vintage bir hava katıyor bence.
Buradan sonrası iş tamamen bende. Yani Serkan iş yaparken yanında iş yapıyormuş gibi görünmeyeceğim. Sipariş ettiğim parçalar geldikçe odayı tamamlamaya başlıyorum. Tuna'nın altını değiştireceğimiz bölümde her şeyin elimin altında olmasını istedim. Pratiklik çok önemli. Çoğu şeyi internetten sipariş ettiğim için renk uyumları konusunda tereddütlerim vardı ama neyse ki çok hoşuma gidiyor. Cibinliğin ölçüsünde minik bir hata yapmış olabilirim. Ona bir parça daha eklenebilir. Odanın son hali bu şekilde. Oda yapmayı düşünmeyen biri olarak bence çok iyi iş çıkardım. Ama tabii sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Nasıl, beğendiniz mi odayı?